Bir bardak çayınız var mı abi?
Söyleyeyim abi, ayıp ettin.
Nasıl abi?
Söyleyeyim söyleyeyim. Olur yani.
Vallahi çok üşüdüm.
İstiyorsan tost da söyleyeyim sana.
Tost mu?
Hı hı. Biz de zor dönemler geçirdik yani.
Sen
Abi.
Sağ ol abi.
atayım şekil.
At abi.
Hasan hayırdır? Terliklerle geziyorsun.
Neyle abi? Nasıl abi?
Ayakkabın yok mu? Terliklerle geziyorsun.
Abi ayakkabım vardı da şey yırtıldı biraz. Ben de dedim hani bugünlük terlik giyeyim dedim.
He. Burada benim bir botlarım var. Acaba senin ayağına olur mu? Getireyim mi? Dener misin? Dene bak.
Bot mu?
He.
Sen bilirsin abi. Arkadaşlar herkese selamlar. Yine bir sosyal deney videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu videomda kağıt toplayan bir kardeşimi canlandıracağım. Ee, insanların yanına gidip üşüdüğümü veya acıktığımı, e, onların yardımına muhtaç olduğumu söyleyeceğim. Bakalım bana yardım edecekler mi? Bu videoya hazırlanırken abimle ikimiz bir karar aldık. Bu video yeterli seviyede izlenirse, yani yeterli seviyede like alırsa, bundan sonraki bir videomuzda kağıt toplayan bir kardeşimize istediği gibi bir gün geçirme videosu çekeceğiz. O videoyu da bu videodan kazandığımız gelirle, yani bu videodan kazandığımız geliri olduğu gibi o videoya yatıracağız. Bunun için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Vallahi otuz saniyedir yokuş çıkıyorum. Ve bu arabayla yokuş yukarı çıkıyor olmak çok zor. Yani Survivor parkurunda yarışıyor olsam bu kadar yorulurdum belki. Bir gün canın bir şey ister, alamazsın. Bir gün hurdacı olursun. Ne iş yaptığım belli değil. Abi selamünaleyküm. Abi müsait misiniz? Bir şey diyecektim de. Şey abi, ben kağıt topluyorum da. İsmim de Hasan. Biraz hava soğuk abi. Bayağı üşüdüm de. Vallahi söylerken de utanıyorum, kusura bakmayın. Bir bardak çayınız var mı abi? Var mı?
Ha, gel otur şöyle gel. Ben sana mont getireyim.
Nasıl abi?
Gel otur. Ben sandalye getireyim, mont getireyim.
Tamam abi. Abi selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Abi bir saniye bakabilir misin? Abi ben
Buyur abi.
Kah. Oh yoruldum. Kolay gelsin öncelikle abi.
Sağ ol sağ ol.
Abi ben e, kağıt topluyorum da. Yani söylerken utanıyorum, kusura bakma.
Sıkıntı yok abi.
Nasıl abi?
Sorun değil yani.
Abi kulaklarında pil var da biraz yüksek sesle konuşursa.
Sorun değil yani.
Ha. Abi sabahın yedisinden beri ayaktayım, sokaktayım. Varsa bir bardak çay, hani dilenci değilim, yanlış anlamayın sakın.
Yok abi olur mu ya?
Bir bardak çayınız var mı abi?
Söyleyeyim abi, ayıp ettin.
Nasıl abi?
Söyleyeyim söyleyeyim. Olur yani.
Vallahi çok üşüdüm.
İstiyorsan tost da söyleyeyim sana.
Tost mu?
Hı hı.
Abi Allah razı olsun, sağ olasın.
Tost söyleyeyim. E, ayran ya da çayı da söyleyeyim ben sana. Olur mu?
Zahmet olmasın abi.
Sıkıntı yok. Sorun değil.
Abi biraz utanıyorum da kusura bakma.
Ya olsun abi, sıkıntı yok ya. Gel abi gel.
Abi sandalye varsa şuraya oturayım. Hemen kapıya oturayım. Sağ ol abi. Sizin isminiz neydi abi?
Mehmet.
Mehmet değil mi abi? Mehmet abi ben söylerken alışık değilim, kusura bakmayın, biraz utandım da. Kusura bakmayın olur mu? Hani zahmet verdim size. Hani varsa bir bardak çayınızı rica edeyim dedim.
Gel çay, bak geldi çay söyledim.
Sağ ol abi.
Başka bir şeye ihtiyacın var mı? Karnın aç mı?
Sağ ol. Yok abi aç değilim, sağ olasın. Allah razı olsun. Bir bardak çay içsem içim ısınsa yeter. Sağ ol abi.
Nasıl? Oluyor mu? Kağıtta bir şey kazanabiliyor musun? Hasan.
Abi işte az çok kazanmaya çalışıyorum. Yani çok olmuyor da öyle normal.
Memleket neresi?
Eskişehirliyim abi, buralıyım aynı. Siz nerelisiniz abi?
Ben de buralıyım. Dağın arkasından. Hasan hayırdır? Terliklerle geziyorsun.
Neyle abi? Nasıl abi?
Ayakkabın yok mu? Terliklerle geziyorsun.
Abi ayakkabım vardı da şey yırtıldı biraz. Ben de dedim hani bugünlük terlik giyeyim dedim.
Ha. Burada benim bir botlarım var. Acaba senin ayağına olur mu? Getireyim mi? Dener misin? Dene bak.
Bot mu?
He.
Sen bilirsin abi. Abi zahmet etmeseydin.
Olsun, bende var. Olursa giy bunları.
Deneyeyim mi abi?
Dene dene. Olursa giy.
<clears throat>
Senin ayakların da aynı galiba benim.
Evet abi.
Güle güle giy Hasan.
Oldu. Oldu abi. Şöyle.
Oldu abi, çok güzel oldu. Vallahi süper oldu ha.
Güle güle. Güle güle giy.
Çok sağ ol abi, Allah razı olsun. Ayaklarım biraz üşüdü abi de, vallahi çok sıcacık.
Hava soğuk bak, kış.
Sıcacık oldu abi, çok güzel.
Nerede kapıyor, yerin var mı?
Bizim evimiz var abi, işte beş kardeşiz. Ben de öyle çalışıyorum, kardeşlerime falan bakıyorum.
Çok güzel, çok güzel. Allah yardımcın olsun.
Kusura bakma biraz dağınık da.
Olsun. Abi tost söyleyeceğim dediniz ya siz.
Evet.
Yani tosta gerek yoktu abi. Şimdi zahmet vermeyeyim.
Olsun ya.
Çay olsa yeter abi.
Olsun olsun ben. Duble söyleyeyim istiyorsan.
İyi olur abi.
Duble çay.
He.
Yanına da tost söylüyorum.
Abi tost söyleme.
Yok yok.
Vallahi söyleme, sağ ol. Dükkanın adı ne abi?
Zaten
Yasin Oto, Oto Egzoz Makas.
Evet. Senin isim ne abi?
Hasan abi benim ismim.
Memnun oldum. Ben de Enes.
Enes.
Evet.
Sağ ol abi.
Yaş kaç abi?
yirmi dört abi.
Okul?
Abi okulu bıraktım mecburen. Ailevi sorunlarımız vardı. Ortaokuldan sonra bıraktım.
Abi demene gerek yok. Ben senden küçüğüm abi.
Olsun abi ya. Olsun abi.
E kardeş, aile falan yok mu şimdi?
Abi beş kardeşiz.
Hı hı.
Ondan sonra işte diğerleri çalışamıyorlar. E, şey yani ben işte çalışıyorum, eve bakıyorum abi.
Ha, anladım. Diğerleri küçük mü?
Diğerleri benden küçük abi. Ben de çalışıyorum işte. Öyle evi geçindirmeye çalışıyorum.
Allah kolaylık versin abi ya. Arada bir gelebilirsin ya. Sorun değil.
Nasıl abi?
Arada bir gelebilirsin diyorum. Yolun düşerse.
Sağ ol abi. Allah razı olsun abi. Sağ ol.
Abi sen öyle üşümez misin ya?
Yok abi üşümüyorum. Ben alışkınım zaten.
Vallahi mont var da mont vereyim istiyorsan.
İyi olur abi, sen bilirsin.
Vereyim.
Nasıl abi?
Biraz kirli.
Yok olsun abi, önemli değil. Ben şöyle...
Sıcak tutarsan.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Böyle insanlardan yardım isterken biraz utanıyorum da abi. Hani gene pek istemem de hani bugün bayağı üşüdüm abi, o yüzden.
Abi işte diyorum ya. İçeri gel otur yani üşüme. Yukarı çıkam hatta yukarıda ısıtıcı yanıyor.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Yani üşüdüysen gel yani.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Yine sen bilirsin de.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Abi çok güzel oldu. Sıcacık oldu ayaklarım valla.
Yok, karnın falan açsa ya.
Yok abi tokum. Arkanla maç değil vallahi, sağ ol. Sağ ol abi.
Kendine iyi bak.
Sağ ol abi.
İhtiyacın olursa bekliyorum.
Nasıl abi?
İhtiyacın olursa bekleriz.
Sağ ol abi. Ha mont kaldı Mehmet abi.
Sen de olsun, sen de kalsın.
Sağ ol Mehmet abi.
Çalışıyor musunuz yoksa hani dükkan sahibi?
Dükkan sahibi.
Dükkan sahibisin. Allah daha çok versin abi.
Teşekkür ederim. Allah daha iyisini sana versin. Bir de zor dönemler geçirdik yani abi.
Senin
Sağ ol abi.
atayım şeker.
At abi. Sağ ol abi.
Afiyet olsun.